Arkadaşlar selam, günaydın. Bugün çalışmıyorum. <laughs> Bugün sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Çeşme'de Paşalimanı diye bir koy var. Oraya götüreceğim. Eminim çok beğeneceksiniz. Bu tarafa gelen, yol düşen arkadaşlar olursa uğramalarını tavsiye ederim. Google'a, haritalara yazarlar Çeşme Paşalimanı koyu diye. Oradan çıkar. Gidince göreceksiniz, çok güzel bir yer. Bizim araç da burada. Ama bugün motorla gidiyoruz. Baby'siyle gidiyoruz. Görüşürüz orada arkadaşlar. Bay bay. Selam arkadaşlar. Paşalimanı koyuna geldik. Şimdi size göstereceğim orayı. Çok acayip bir yer. Çok güzel. Arkadaşlar bakın, koy bu şekilde. Şöyle. Oo, şöyle ağacın altına oturabiliriz ya. Aynen. Bakın arkadaşlar. Koy bu şekilde. Su efsane bugün. Şu eşyalarımı koyayım, geliyorum.